Merhaba çocuklar. More and More kitaplarımızın on üçüncü sayfasındayız. Ünite bir, test üçün çözümüne geleceğiz. İlk soru <laughs> beyin yakan bir soruyla başlıyoruz. Ee, olayı çözenler için güzel bir soru hazırlanmış açıkçası. Tebrik ediyorum. Burada bir kere önce soru kökünü okuyoruz. Unutmayın, correct, doğru olanı bulacağız. Şık şık gideceğiz. Şimdi burada bir tablo var. Tablo neyi anlatıyor bir anlamamız gerekiyor. Sarılar boys, erkeklermiş. Maviler de girls, kızlarmış. Bunun boys'un ve girls'ün anlamını unutabilirsin. Ee, zaten aşağıda da boys ve girls olarak verileceği için o şekilde çevirmeye çalışırsın. Yani çevirmeden ilerlersiniz. yirmi beş öğrenci var diyor. yirmi beş öğrenci var. Şimdi burada kilit nokta bu. yirmi beş öğrencinin olması. Buradaki aralıklar, <laughs> yani kayıttan önce bir soruya baktım. Hani mantığını kavramaya çalışıyoruz ilk etapta. Şimdi bir sayı olması gerekiyor elimizde. Şimdi beş dediğimizde beşe kadar mı çarp beş mi çok da böyle irdelememek lazım. Basit düşünmek lazım. Her bir aralık number of students'ı gösteriyor. Öğrenci aralığı. Yani burada mavide bir, iki, üç, dört, beş öğrenci var. Ee, sarıdan bir öğrenci var şeklinde ilerleyeceğiz. Sırasıyla bakalım. Bir önceki testten hatırlayacak olursanız nobody, önce bunun altını çizdik. Nobody likes reading a book. Kimse sevmiyor read a book etmeyi. Baktığımızda read a book etmeyi sevenler var. Sayısı önemli diye. Burada nobody, hiç kimse demiş. Dolayısıyla bu yanlış. Eledik. Geldim aşağıya, ben genelde sola önce bakıyorum. Sonra sağa yöneliyorum. Half of the students. Half, bakın bu terim, bu kelime half, yarısı önemli bu tarz sorularda. Grafik sorunda. Yarısı diyor. Playing computer games'i seviyor. Öğrencilerin yarısı. yirmi beş öğrenci vardı. Yani bir on iki on üçün olması gerekiyor. Bakalım şurada beş var. Burada iki daha var. yedi öğrenci. yedi öğrenci yirmi beşin yarısı olmadığı için gitti. Boys don't, not'lara dikkat edin İngilizce'de. Boys don't meet their friends after school. Boys'lar meet friend yapmazlar. Boys sarıydı bakın. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Bunu da eledik. Emin olmak için tablo sorusunu sonuncuyu da okuyalım. Half of the boys. Erkeklerin yarısı play computer games. Şimdi biz yirmi beş kişi olduğunu biliyoruz ama erkekler kaç kişi? Önce onu bir bulalım. Boys sarı. Bir burada var. üç kişi burada var. Şurada beş dedik. Burada da bir dedik. Toplamda beş, altı, dokuz, on öğrenci var. Onun yarısı ne yapar? beş yapar. beş öğrenci, beş erkek öğrenci play computer games'i seviyor mu? Aynen öyle. Dolayısıyla Denizli gayet güzel bir soru, soruydu. Emek isteyen bir soru. Hazırlayanları tebrik ediyorum.
Correct. İkinci soruda correct olanı bulmanız istenmiş. Doğru olan. Sırasıyla gideceğiz. Acele yok. Ben ziyaret ederim diyor Jane. Grandparentlarımı. İlk ünitenin ana kelimeleri de visit grandparents'ta hatırlayacak olursanız. Ziyaret ederim dedik. Dolayısıyla burada Adana şıkkını işaretleyenler doğru. Çünkü zaten doğruyu soruyor. Evet, bir sonraki soru üç numaralı soruya baktığımızda Who spends the weekend at home? Evde geçireni soruyor. Bakalım. Weekend, Saturday, Sunday'i. Eddie at home demiş. Pazar günü için read a book with my father. Kitabı nerede okur? Evde okur. Demek ki Eddie şıklarımız arasında mutlaka olacak. O zaman Eddie olmayanları eleyeyim ki hepsini okumak zorunda kalmayayım. A ve D. Thomas'ı okuyalım öncelikle. Thomas do homework evde yapılır. Watch movies at home film izlemek de evde yapılır. Dolayısıyla Murphy'yi okumama gerek kalmadı, Adana. Devam ettim. dört numaralı soruya. What time does Tom get dressed? What time does Tom get dressed? What time does Tom get dressed? İfadesine bakacak olursak get dressed hemen gözümüz arıyor. Hemen göz gezdirdik. Get dressed'i bulduk. eight o'clock dedi. eight o'clock dediği için Bursa işaretleyenler doğru. Devam ettik. Bir sonrakine baktık. According to Samuel's schedule, Samuel'in e, schedule programına göre, schedule'ın program demek oldu. Unuttun diyelim. Önemli değil. Not yok. Demek ki olumlu bir şey arıyorum. He goes to bed very late. Çok geç yatar. Goes to bed'i gözüm aradı. Bulamadım. Bununla ilgili bir bilgi yok. Eledim. Help his dad at home. Evde babasına yardım eder. Baba kelimesini aradım. Mom var ama dad yok. Onu da eledim. He goes shopping before he goes to school. Okula gitmeden önce alışverişe gider. Buraya baktığımızda diyor ki okula gitmeden önce alışverişe gider. Hayır. Denizli olması gerekiyor. He's at school, okuldadır. dokuz ile on beş arası. dokuzda arrive etmiş, varmış. on beşte ayrılmış. Evet, Denizli işaretleyenler doğru. Bir sonraki cümleme baktığımızda not yok, olumsuz yok, wrong dememiş. O zaman devamlı bulacağız. Stuart is talking about his kısa cevaplarda önce şıklara bir göz gezdirelim. Morning routine, daily routine, after school activities, favorite day. Bakalım neyi anlatıyor? I get up early. Erken kalkmasından bahsetmiş. Yani rutin. Dolayısıyla bu ikisini eleyelim. Gerçi favorite day ama yok, genel konuşmuş. Bunu eledim. A ve B. Morning routine de olabilir, daily routine de. Okula gidişinden bahsediyordu. My father drives me to school. I come back home around three p m. üç gibi geri döndüğüne göre artık sabahtan çıkmış. Günlük rutine doğru ilerlemekte. Cevap Bursa.
yedi numaralı soru. Victory Day zafer günü demek. Yani zafer bayram ama bunların hangi gün olduğunu unuttun diyelim. Bilmiyorsun ya da öğrenmedin. Önemli değil. Bu soru çözmene engel değil. Which of the following complete sense? Victory Day eşittir diyor. Şu day diyor eşittir diyor. Before the Republic Day. Republic Day'den öncedir diyor. Victory Day Republic Day'den öncedir. Doğru. Devam ettik sekiz numara. True. Doğru olanı bulacağız. Şimdi bu tarzda e, sorularda ilk başta emin olduklarınızla başlamanızda fayda var. Atıyorum. Soru iki ile başlarsa cevap yes'tir ya da ben what time'ı daha iyi anlıyorum öğretmenim. What time saat demektir. Saat olan şık da Denizli şıkkı olduğu için üç kesinlikle Denizli olacak diyebilirsin. <laughs> üçün kesinlikle Denizli oldu. Bak tek bir şık var. Burada odaklanmak o kadar önemli ki doğru seçeneğe. Yani emin olduğunuzda başladığınızda direkt zaten cevap çıkıyor. Bursa işaretleyenler doğru. Geri kalanları okumadım, düşünmedim bile. Çünkü ben what time'ın sekiz saat olduğundan eminim ve başka saat yok. Olsaydı diğerlerini de okuyacaktık. dokuz numarayı küçültmek zorundayım. Şimdi biraz büyütelim. dokuz numarada bir daha büyüteyim. Evet, görünebiliyor. Which of the following it's a, bu bir wedding ceremony'dir. Wedding midir? Wedding'in düğün demek olduğunu unuttun, aklına gelmedi. Baktığında wedding yazısını gördüğünde evet, Adana. Correct, doğru olanı soruyor. Diyor ki Sue ve Terry birthday partisi vardır. Hayır, wedding'ti biraz önce. Hangi yere birthday'e dönsün ki? Wedding ceremony diyor iki bin on dokuzda diyor. Burada iki bin yirmi bir demiş. Bu da hayır. At the weekend. Bakın burada tarihler çok önemli. Weekday hafta içi mi diyor? Weekend hafta sonu mu? Baktığımızda Sunday pazar gündür. Saturday, Sunday weekend'tir. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan. Dilerim anlatımım anlaşılır olmuştur. Yanlışlarınızın doğrusunun neden o A, neden B, neden C ya da neden D olduğunu anlamışsınızdır. Sonraki videoda görüşmek üzere.